Hasata'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Emre Akkor. Hasata ile aslını korumuş Ramazan lezzetleri serimizde bugün için sizlere önerdiğim menü yayla çorbası, divriği pilav ve şekerpare. Bu önerdiğim menü içerisinden sizlere divriği pilavını hazırlayacağım. Aslında Sivas'ta çok yapılan önemli bir davet yemeği, birçok düğünde yapılan bir yemek divriği pilavı. Bir diğer ismiyle alatlı pilav. Şimdi gelin önce malzeme listesine göz atalım, sonrasında yavaş yavaş pilavımızı yapmaya başlayalım. Yarım kilogram kuzu veya dana kuşbaşı et, iki su bardağı hasata Gönen baldo pirinç, bir su bardağı haşlanmış hasata Kırşehir Koçbaşı nohut, bir adet kuru soğan, yarım çay bardağı zeytinyağı, dört yemek kaşığı kuş üzümü, yarım su bardağı soyulmuş badem içi, birer çay kaşığı toz şeker, karabiber, yenibahar, tarçın ve tuz. Divriği pilavını yapmaya başlıyoruz. Şimdi burada kuzu etim vardı. Eğer dana eti kullanacaksanız dana eti biraz daha sert olacaktır. Ben kuzunun en yumuşak yerini kullanıyorum. O yüzden eti önceden haşlamayacağım. Dolayısıyla sizler eğer bu yemeği dana etiyle yapacaksanız eti önceden bir kırk kırk beş dakika haşlayın kuşbaşı etlerinizi. Sonrasında kavurabilirsiniz. Üzerine şimdi hemen tuzunu atıyorum. Kaya tuzu kullanacağım. Ve üzerine bolca karabiber çekeceğim. Ve üzerine zeytinyağını ilave ederek etimi burada biraz kavuracağım. Eti tuz ve karabiberle birlikte zeytinyağında kavururken diğer tarafta da hemen bir adet kuru soğanı yemeklik doğrayacağım. Etlerim suyunu iyice çekti. Şimdi üzerine hemen doğradığım soğanı ilave ediyorum. Ben Divriği pilavı için Hasata'nın Gönen baldo pirincini kullanacağım. Gönen ülkemizde en lezzetli pirinçlerin yetiştiği bölgedir. Hasata'nın da bütün hasatı oradan bu evinizdeki torbanın içerisine girer. Hepsi aynı mahsulün ürünüdür. Dolayısıyla pişerken birinde dirilik, birinde farklı bir lapalaşma, hiçbir şey görmezsiniz. Şimdi bu şekilde açıyorum. Hasata kilitli kapak sayesinde bizim hayatımızı biraz daha kolaylaştırmış. Şimdi üzerine hemen iki su bardağı pirinç ilave edeceğim ve yıkayacağım süzgecimi. Şimdi pirinçleri güzelce yıkayacağım. Pirincimi yıkadım. Burada biraz süzülecek. Ben şimdi hemen bademlerimi de soğanın üzerine ilave ederek bademin kokusunun biraz yağ geçmesini istiyorum çünkü. bir iki dakika kavuracağım.
Hemen iki su bardağı pirincimi de ilave ediyorum. Birkaç dakika burada bu şekilde kavuracağım. Hasata ile birlikte Ramazan ayı boyunca birbirinden lezzetli yemekler hazırladık. Her tarifimiz neredeyse bir davet yemeği statüsünde. Tariflerin tamamına ulaşmak için Hasata'nın YouTube kanalına abone olmayı ve Instagram'dan Hasata'yı takip etmeyi de unutmayın. Bu arada kavurmaya devam ediyorum. Şimdi suda beklettiğim kuş üzümlerim vardı. Onları güzelce tencereme ilave ediyorum. Bu arada pilavıma nohut olarak Hasata'nın Kırşehir Koçbaşı nohutunu kullandım. Nohutumu akşamdan ıslamıştım. Bir su bardağı kadar çıkacak şekilde burada haşladım elli elli beş dakika. Şimdi onu da süzeceğim ve pilavımı ilave edeceğim. Gerçekten gördüğünüz gibi taneleri kocaman ve birbiriyle aynı neredeyse büyüklükleri. Her pakette aynı mahsulü içerdiği için bu sayede de kolay pişmeyi sağlıyor. Hem Gönen'den gelen baldo pirincim hem Kırşehir'den gelen koçbaşı nohutum pilavımın çok daha lezzetli pişmesine sebep olacaklar. Ve artık sıra baharatta. Önce biraz toz şeker ilave ediyorum. Yeni baharını ilave edeceğim. Tarçın ilave ediyorum. Hemen karabiberini çekeceğim üzerine bolca. Şimdi biraz daha tuz ilave edeceğim. Ben kuzu eti kullandığım için tarifte üzerine tekrar et suyu ilave etmiyorum. Çünkü zaten kullandığım suyun içerisine etin tadı tamamen geçecek. Sizler bu tarifi ister dana etiyle, ister kuzu etiyle, isterseniz tavuk etiyle de yapabilirsiniz. Şimdi üzerine üç su bardağı su ilave ettim ve pilavımın üstünü kapatıyorum. Altında kısarak ağır ateşte pişmeye bırakıyorum. Pilavım ağır ateşte güzelce pişti. Biraz demlendirdim. Şimdi kapağını açacağım. Hasata'nın aslını korumuş Ramazan lezzetleri serisinde bugün sizler için önerdiğim tarifler yayla çorbası, divriği pilavı ve şekerpareydi. Bunun içinden divriği pilavını beraber hazırladık. Sivas'ın en çok sevilen yemeği olan ve düğünlerin baş tacı edilen bir diğer ismiyle de alatlı pilav olarak bilinen divriği pilavı hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hepinize hayırlı iftarlar. Hoşça kalın.